Herkese selam olsun. Küçük mutfağıma hoş geldiniz. Hadi şimdi bugün ne yapacağız ona bir bakalım. Sevgili arkadaşlar, konumuz çok önemli. Gözünden bile sakındığımız, bakmaya kıyamadığımız çocuklarımızın, evlatlarımızın o yüzlerinde, bedenlerinde oluşan o küçük, minik, kırmızı, irin dolu sivilcelerle boğuşmaya başlayacağız. Aslında çok da fazla uğraşmamıza gerek yok. Çok kolay formüllerle bunlardan hemen kurtulacağımıza emin olun. Boyun bölgesinin üzerinde çıkan bütün sivilceler tehlikeli sivilcelerdir. Çünkü ömür boyu kalabilecek izler bırakır. Sakın ellemeyin. Sakın patlatmaya çalışmayın. Sakın sıkmayın. Yani herhangi bir delici aletle uğraşmayın. Sevgili arkadaşlar, bu söylediklerim sadece gençlere yönelik değil. Bizlerin de, yani yetişkinlerin de başına gelebiliyor. Özellikle yüzümüzde, boynumuzda, sırtımızda, vücudumuzun herhangi bir bölgesinde karşımıza çıkabiliyor bu <laughs> irin dolu, kırmızı, iğrenç sivilceler. Ve ne yapacağımızı şaşırıyoruz, değil mi? Yediğimiz yiyeceklerden, sinirsel olabilir, duygusal olabilir, hormonsal olabilir ve hatta şu akşamları film seyrederken çıtlattığımız çekirdeklerden olabilir, cipslerden olabilir. Evet, bunlardan kurtulmak aslında çok kolay. Sevgili arkadaşlar, kullanacağımız malzemeler sadece tarçın ve limon. Hepsi bu. Nasıl mı? Şöyle. Tabii ki sivilcelerin boyutuna ve çokluğuna, azlığına göre değişebilir. Siz onu kendiniz kararlaştırabilirsiniz. Ama şöyle ki yaklaşık bir çay kaşığı tarçın ve üzerine sıkacağımız bir çay kaşığı kadar limon. Hepsi bu. Güzelce karıştırıyoruz bunu. Arkadaşlar, kıvam ne sulu olacak ne de çok fazla katı olacak. Yani şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi macun kıvamında. Bunu şöyle bir kulak temizleyicisiyle uygulayabiliriz. Farz edin ki şurada herhangi bir yerde sivilce var. Bunun sadece üzerine uyguluyoruz arkadaşlar. Sakın etrafına bulaştırmayın. Yani bütün yüzünüze sürmeyeceksiniz. Sadece ama sadece sivilcenin üzerine. Sakın diğer bölgelere de bulaştırmayın. Kaç tane sivilceniz varsa, yan yana olabilir sivilcelerimiz. Yan yana olanlara da çok fazla etrafına bulaştırmadan sadece tam üzerlerine arkadaşlar. Bu çok önemli. Sakın tamamen yüze sürmeyin. Hepsi bu. Böyle uyguladıktan sonra 3-4 saat kadar kalın ve sonrasında bol suyla temizleyin, yıkayın. Sonrasında güzel bir nemlendiriciyle ya da salatalık. Bizim şu malum salatalık var ya, çocuklar lütfen sizler de kullanın. Evet, güzel nemlendirdikten sonra işlem tamamdır. Günde 2 kere yaparsanız muhteşem olur. Ama sadece geceden geceye yapsanız bile işe yarayacaktır. Lütfen sivilcelerinizi yok edin. Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer yöntem de daha kolay, daha pratik ve benim en sevdiğim ama kokusundan dolayı da yapmaktan çekinilen bir yöntem sarımsak. Bin derde deva olduğu bilinen sarımsak sivilcelerde de muhteşem bir şekilde işe yarıyor. Evet, nasıl mı uygulayacağız? Hemen anlatayım. Bu çok kolay, çok pratik, çok ucuz ve en etkili yöntemlerden biri olan uygulamadır. Lakin çok dikkat edilmesi gereken tek husus şudur ki lütfen her sivilceye ayrı uygulama yapın. Kesin tekrar, kesin tekrar. Lütfen, bu çok önemli. Hiçbir sivilcenin mikrobu diğerine bulaşmasın. Çünkü biri belki tam geçmek üzeredir ya da yeni başlayacaktır ya da başlamamış olan bölgelere de siz o pisliği, o mikrobu taşımış olursunuz. Lütfen her sivilceye başka bir kesilmiş tarafı uygulayın. Hepsi bu. Muhteşem olacak. Hadi canım o kadar kolay mı diyeceğiniz bir şey göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir diş sarımsak.
Ucundan küçük bir parça kesiyorum. Ve bir kürdan ya da bir iğne, delici bir alet olabilir. Şöyle ufak ufak delikler açıyorum sevgili dostlar. Ve hafifçe sıkıyorum. Sıktığım gibi içinden tabii ki özü çıkıyor. Ve bu özünü sivilcemiz neredeyse oraya şöyle bir sürüyorum. Bırakıyorum. Hepsi bu. Ve arkadaşlar, gençler, tabii ki şu koku olayı var ya, aslında işte bunun için bu pek önerilmiyor. Koktuğu için. Özellikle gençler çok sosyal oldukları için, arkadaşlarıyla devamlı yan yana oldukları için bu kokuyu rahatsız ediyor olabilir. Akşamları yapın lütfen. Sabahları güzel sütlü bir sabunla yıkadığınız zaman koku neredeyse giderilmiş olur. Parfüm kullanın biraz. Yani çok da kötü sayılmaz. Sarımsak bu şifadır şifa. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizler için çok faydalı olur bu sarımsak. Özellikle sarımsak ve tarçınlı limon. Lütfen deneyin. Ergenlik döneminde olan çocuklarınıza, çevrenizdeki arkadaşlarınıza, yeğenlerinize lütfen önerin. Lütfen haberdar edin. Sevgili arkadaşlar, eğer hala abone olmadıysanız lütfen rica ediyorum abone olun. Paylaşımlarda bulunun. Tekrar tekrar rica ediyorum. Fikirlerinizi, yorumlarınızı, siz neler yapıyorsunuz mesela? Onları falan yazın. Yorumlarda bekliyorum, okuyorum hepsini, merak etmeyin. Evet, güzelliklerle kalın. Sivilcesiz, mutlu, mesut kalın. Hoşça kalın.